ABD ve Çin arasında kızışan ticaret savaşları Çin'in nadir toprak elementlerinin ihracını kısıtlamasına yol açmıştı. Bu mineraller cep telefonlarından uzay çalışmalarına kadar hayatın hemen her alanındaki ürünler için olmazsa olmaz. Ticaret savaşı kızışınca Ukrayna'daki madenler ve mineraller ABD için daha önemli hale geldi. Süreç hızlanmışa benziyor. İki ülke arasında nadir toprak elementleriyle ilgili bir mutabakat zaptı imzalandı. ABD Başkanı Trump ise asıl anlaşmanın imzalanacağı tarihi açıkladı.
Well, we have a minerals deal, which I guess is going to be signed on Thursday, Scott, next Thursday.
ABD bu anlaşmayı Ukrayna'da barışı sağlamak için ön şart olarak sürmüştü. Washington bir yandan da Moskova ile hem ilişkileri normalleştirme hem Ukrayna'da ateşkesi sağlamak için temasları sürdürüyor. Trump bu hafta ateşkese ilişkin Rusya'dan haber alacaklarını söyledi. Savaştan Zelenski mi sorumlu sorusuna ise ilginç bir cevap verdi.
Never taken place. I'm not blaming him, but what I am saying is that I wouldn't say he's done the greatest job, okay? I'm not a big fan.
ABD Başkanı yaşananlar için eski Başkan Biden'ı suçladı.
That was sitting in this seat, Biden, he didn't know what the hell was going on.
Zelenski ise savaşı bitirecek koşulsuz ateşkesin sağlanmasını kabul ettiklerini söylüyor. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün kendileri için kırmızı çizgi olduğunu yineledi. Rusya ise ateşkes için işgal ettiği toprakların kendisinde kalmasının kabul edilmesini talep ediyor.
Які у нас червоні лінії, ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі визнавати російськими.
Rusya ve Ukrayna arasında enerji altyapılarına 30 gün boyunca saldırmama kararı ise sona erdi. Avrupa'da da Ukrayna'yı mağdur etmeyecek bir ateşkes sağlanabilmesi için yoğun diplomasi trafiği var. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov ve Avrupa Birliği'nden yetkililerle ortak toplantılar yaptı. Ateşkes ve güvenlik garantileri görüşüldü. Ayrıca Rubio ve Avrupalı bakanlar ayrı bir toplantı gerçekleştirdi. Görüşmeler haftaya Londra'da devam edecek. Toplantıların ardından ABD Dışişleri Bakanı Rubio, Rus mevkidaşı Lavrov'la telefonda görüştü.
Крупный континент.
Rusya ise Ukrayna'daki saldırıları sürdürüyor. Dnipro'daki saldırıda 3 kişi, Harkiv'deki saldırıda 1 kişi daha.